Herkese merhabalar. 8. sınıfta göreceğimiz basınç konusuyla alakalı ön hazırlığı yapabilmemiz için 7. sınıftan konuları beraber öğreneceğiz Tonguç seninle beraber.
Evet hocam.
Tonguç'un basınç konusu... Basınç nedir Tonguç sence?
Basınç her gün derslerde yaşadığımız sıkıntıdır hocam. Hocalarımızdan bize uygulanan baskıdır.
Evet. Gerçekten saçmaladın. Gerçekten tebrik ederim. Tonguç'un bir kere basınç konusunu anlayabilmemiz için 5. sınıfta gördüğümüz çok önemli bir konu vardı. O da neydi biliyor musun Tonguç'um? Kuvvet konusu. Yani basıncın kuvvetle birebir alakası var. Zaten basınç dediğimiz şey birim yüzeye uygulanan kuvvet demek aslında. Dolayısıyla ben basıncı anlamak istiyorsam ilk başta öncesinde neyi bilmeliyim? Kuvvet konusuyla alakalı temel kavramları, kuvvetin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, neyle ölçüldüğünü bilmek zorundayım ki basınç konusunu anlayalım. Gel sen de beraber kuvvet konusunu tekrar edelim. Var mı evladım?
Varım hocam.
5. sınıfta kuvvet konusu.
Kutuma gitmek istiyorum.
Duran bir cisme ne yapabilir kuvvet Tonguç evladım benim?
Hareket ettirir.
Aynen. Mesela sen bir tane topa vurduğun zaman ne olur evladım? O top işte bir yerden bir yere doğru gitmeye başlar.
Taça çıkar.
Hareket eden bir cismi ne yapabilir Tonguç evladım benim?
Durdurur.
Durdurur. Mesela top geliyor, arkadaşından pas aldın, çat diye ayağınla durduruyorsun. Bak bu kuvvet uyguladın değil mi? Mesela bu da aynı şekilde kalecilerin yaptığı şey.
Plase.
Arabayı iterken yaptığımız şey.
Arkadaş bir el atalım.
Hareketli bir cismi yavaşlatır veya hızlandırır değil mi Tonguç evladım? Mesela alışveriş arabası aşağı doğru kayıyor. Sen ne yapıyorsun? Çekerek geriye doğru sen bunu yavaşlatmaya çalışıyorsun. O zaman kuvvetin yaptığı çok önemli bir şey var. Cisimlerin hareket yönünü veya şeklini de değiştirebilir. Bak bu önemli bir şey. Mesela ben kuvvet uygulayarak bu kalemi böyle bükebiliyorum. Görüyor musun? Şeklini değiştiriyorum. Bak eğik bir pozisyona getiriyorum.
Oo.
Veya işte ne bileyim bak bu kağıdı kuvvet uygulayarak böyle bükebiliyorum.
Hocam siz kaleme dokunmadan aklınızda da yapabiliyor musunuz?
İşte bu da aslında kuvvetin etkisini de gösterebiliyor Tonguç evladım benim, süpersin. Peki kuvvet çeşitleri nelerdir Tonguç? Biliyor musun?
Akıl kuvveti, fikir kuvveti.
Hayır, saçmalamayı kes. Temas gerektiren kuvvet ve temas gerektirmeyen kuvvet diye kuvvetleri biz ikiye ayırıyoruz Tonguç'um. Temas gerektiren kuvvetler dediğimiz şeyler aslında bizim çok basit bir şekilde bildiğimiz itme ve çekme kuvveti değil mi Tonguç'um? Mesela itme, çekme, itme kuvveti. Pardon, bu çekme kuvveti, özür dilerim. Ne yapıyoruz?
Aa, balığı tutmuş yukarı çekiyor.
Aynen, yukarı doğru çekiyoruz. Ondan sonra mesela çocuk arabasını iterken ne yapıyoruz? İtme kuvveti uyguluyoruz. Bunlar temas gerektiriyor. Elimize dokunmak zorundayız. Burada ne yapıyoruz Tonguç'um? Mesela havanın aşağı doğru bizi neyle durdurduğunu söyleyebiliriz. Sürtünme kuvvetiyle durdurduğunu söyleyebiliriz. Veya yolda giderken arabanın lastiğinin kaymaması gibi. Bunlar da evet evlat havaya sürtüyor.
Hocam paraşüt bulutlara mı sürtüyor?
Havada mesela şu anda ben elimi böyle yaptığım zaman ne oluyor?
Ha.
Elimde havayı hissedebiliyorum. İşte bu elimdeki hava, etrafımızdaki hava bizi aslında durduruyor paraşütü. İşte o zaman 3 tane kuvvet varmış. Temas gerektiren çekme, itme ve sürtünme kuvveti olarak temas gerektiren.
Çiz.
Peki temas gerektirmeyen kuvvetler nelerdir?
Hiç aklına geldi mi temas gerektirmeyen kuvvetler nelerdir? Manyetik kuvvet, mesela mıknatısın demir parçacıklarını çekmesi veya elektriksel kuvvet.
Aa, dokunmadan çekiyor, doğru.
Tarağın mesela kağıt parçacıklarını çekmesi. Yerçekimi kuvveti zaten elmanın yere düşmesi, bizim aşağı doğru popomuzun bastırması gibi. Mesela bak kalemin yere düşmesi, bunların hepsi temas gerektirmeyen kuvvetler diyoruz Tonguç evladım benim. Dolayısıyla ikiye ayırdık, temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvetler diye ve bunların hepsini de teker teker söyledik. Peki kuvveti nasıl ölçeriz Tonguç? Kuvveti nasıl ölçeriz?
Kilogramla.
Hayır, alakası yok.
Metreyle.
Kuvvetin büyüklüğü, kuvvetin esnek cisimler üzerindeki etkilerinden faydalanarak ölçülebiliyor. Ne demek esnek cisimler? Esnek cisim diye aklına ne geliyor Tonguç evladım?
Lastik.
Harika. Lastik esnek cisimlerden bir tanesi. Veya yay diyebiliriz değil mi Tonguç'um?
Aa, yay, evet.
Dolayısıyla yay, lastik bunların aslında etkileri, bunların üzerinde kuvvet bir etki yapıyor. Mesela örnek verelim. Madeni parayı mesela bu kovanın içine koyuyoruz. Burası da aslında ne diyelim? Bir lastik ip diyelim, tamam mı? Şimdi sen bunu koyduktan sonra madeni parayı koyduğun zaman bu lastik uzar mı Tonguç evladım benim?
Uzar.
Evet, süper. Mesela hiç madeni para koymasan lastiğin ilk uzunluğu 10 santimetreymiş. Bak ilk uzunluk 10 santimetre. Bir madeni koyunca mesela ne oluyor? 12 santimetre oldu diyelim.
Aa, sarktı.
Bir madeni koyunca 12 santimetre oldu. İki madeni payı koyunca 14 santimetre oldu. 3 madeni koyunca ne olur Tonguç evladım? Sen çok zekisin. Gerçekten süper zeka.
Teşekkür ederim. 16 hocam.
Harika, süper. Bak dikkat et. 10, 12, 14, 16 şeklinde ikişer ikişer artıyor. Bir madeni de 12, iki madeni de 14, 3 madeni de 16. Peki 10 tane madeni paya koyarsan ne olur evladım benim?
10'du. 20 olur.
Harika. Bir madeni parada 2 santimetre uzuyorsa 10 madeni parada 20 santimetre uzar diyorsun. İşte patladın. İlk uzunluğu da 10 santimetreydi.
Aa.
10 artı 20'den 30 santimetre olur. Bunun gibi hesaplamalar çok karşımıza çıkacak.
Trollediniz hocam beni.
Şimdiden söylemek istiyorum. Yani genel konuyu anlayabilmemiz için bu tarz hesaplamalar çok önemli. Peki kuvvetin büyüklüğünü ölçen alete ne diyoruz biz biliyor musun? Çok önemli bir adı var.
Termometre.
Hayır, dinamometre diyoruz.
Ha, o sıcaklığı ölçüldü, doğru.
Evet, termometre sıcaklığı ölçüsü. Tebrik ediyorum seni. Dinamometre dediğimiz alet aslında bir yay sistemi, uygulanan <coughs> kuvvetin içinde bir yay var Tonguç'um. Yay var ve aynı zamanda içinde ölçüm çubukları var. Bu ölçüm çubukları ve yayla beraber sen eğer buraya bir ucuna bir ağırlık asarsan Tonguç'um, bu adam yayı uzatacak değil mi? Bu adam yayı uzatacak, esnetecek. İşte bu esneklikten dolayı yayda bir uzama olacak. Yayda uzama olunca bu ölçüm çubukları aşağı doğru fırlamaya başlayacak. Burada bir tane gözüküyordu. Bir tane daha fırlayacak. Bir tane daha fırlayacak. Eğer ne kadar fazla ağırlık asarsan o kadar fazla fırlayacak.
<clears throat> İşte uygulanan kuvvet yayı ne yapar Tonguç evladım benim? Uzatır diyebiliriz değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Uygulanan kuvvet.
Yaylanıyor.
Süper. Ölçüm çubukları da dikkat ettiysen bak şurası, şurası, şurası aslında eşit büyüklükte, eşit bölmeli olacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane bölme var burada. Her bir bölme mesela bu sistem için kaç Newton'u gösterir biliyor musun Tonguç'um? Bu da şunu söylemek istiyorum. Kuvvet dediğimiz şeyin aslında birimi nedir biliyor musun? N'dir. Yani Newton'dur.
Nedir hocam? Ha, ben de, siz de bilmiyorsunuz. Bana soruyorsunuz zannettim.
Aynen. Newton dediğimiz birimdir. Mesela 20 N yazarım. Bu ne demek aslında? 20 Newton demek Tonguç'um. Böyle Türkçesi böyle yazılıyor ama İngilizcesi böyle yazılıyor Tonguç.
Teşekkürler.
O zaman 20 Newton diye okuruz. Mesela bu 5 Newton demek. Şimdi Tonguç bir tane 5 Newton takınca ölçüm çubuklarından kaç tane çıkmış? Bir tane dışarıya fırlamış. Çünkü burası kapalı bir sistem aslında. Bu kapalı sistemden dışarıya fırlayan bir tane ölçüm çubuğu var. 5 Newton o zaman bir tane ölçüm çubuğu. O zaman iki tane 5 Newton, 10 Newton taksam buraya iki tane fırlayacak. 20 Newton taksam 4 tane fırlayacak. O zaman her bir bölme 5 Newton'u gösterir diyebilirim. Çünkü bir tane 5 Newton takınca bir tane fırlamış. Geldik peki bir yayın esnekliği Tonguç'um, uzama miktarı yani. Aslında yayın kalınlığına ve neye bağlıdır biliyor musun Tonguç'um? Cinsine bağlıdır diyebiliriz. Ne demek yayın kalınlığına ve cinsine? Mesela bak Tonguç'um, bu kalın yay, bu ince yay değil mi? Şimdi sen bu kalın yay, bu da ince yay diyelim, özür dilerim. Kalın yaya taktığın 10 Newton'luk şey aslında bu kadar bir esneklik yani uzama sağlıyorken ince yaya taktığımız bu kadar ağırlık bak bu kadar bir uzama sağlıyor. O yüzden ince yaylar daha rahat uzar. Dolayısıyla hassas ölçümler yaparken ince yayları kullanırız Tonguç evladım benim. Evet Tonguç'um, bir bakır yay çelik yaydan daha fazla uzar. Bunu da bilmemiz gerekiyor.
O zaman bakır daha fazla yaylanır diyebilir miyiz hocam?
Aynen, tebrik ediyorum seni. Bakır dediğimiz şey aslında çeliğe göre daha yumuşak bir maddedir. Yani maddenin cinsi de önemli demiştik zaten. Mesela çelik yay dediğimiz şey 10 Newton'da bu kadar uzama gösterirken bakır yay ise bu kadar uzama gösteriyor. Dolayısıyla uzama burada daha fazla. Evladım
Hocam altın yumurtamı ölçmek için en uygun dinamometre hangisi?
altın yumurtanı ölçmek için ne diyorsun evladım?
Ha, altın <coughs> daha fazla mı yaylanıyor hocam?
Evet, altın daha ağır olduğu için çelik yay belki daha iyidir diyor. Ama altın hassas ölçüm yapıldığı için bakır yay daha mantıklı. Çünkü hassas bir ölçüm yapılacak. Bayağı değerli.
Ha.
1 gram bile kaç lira Allah bilir.
Tonguç'um sana bir artık 5. sınıfın bütün tekrarını bitiriyoruz. Eşit bölmeli 10 bölmeden oluşan özdeş dinamometrelerde içinde oyuncak bulunan kutular asılmıştır. Görüyorsun 3 tane oyuncak var. Tonguç'um dinamometrenin burada 0'dan 50'ye kadar gösterebiliyor bizim dinamometremiz. Dikkat etsen 0'dan 50'ye kadar gösterebiliyor. Ve 10 bölmeden oluşuyor. O zaman 0'dan 50 Newton'a kadar gösterebildiğine göre ve 10 bölmeden oluştuğuna göre 50 bölü 10'dan toplamda 5 Newton her bir bölme için göstermesi gerekiyor. O zaman bu adamın bir tane fırladıysa bak bir bölme fırladıysa dışarıya o zaman bu oyuncağımız 5 Newton'dur diyebiliriz. Ama bu iki bölme fırladığına göre dışarıya bu da o zaman 10 Newton'dur diyebiliriz.
Aa, bu daha şişman.
Bu adam 1, 2, 3 bölme fırladığına göre 15 Newton'dur diyebiliriz. Bak ne yaptım? 0-50'ye kadar, 50'ye kadar gösteriyordu dinamometremiz. 10 bölmeden oluşuyordu. Demek ki 50 Newton'luk bir ağırlık taksam 10 bölmenin 10'u da dışarı fırlayacak. O zaman bir bölmede 50 bölü 10'dan 5 Newton'luk bir değişim olacak. Bir bölme 5 Newton, burada bir bölme 5 Newton, 2 bölme 10 Newton, 3 bölme 15 Newton diye şeklinde bir sıralama yaptık. En şişmanı zaten sen söyleyen adammış diyoruz.
Asansöre binince o yüzden öyle diyorlar. Şey sarkıyor, sallanıyor değil mi hocam asansör ağır insanlar binince?
Kesinlikle tebrik ediyorum.
Ben asansöre binince hep iner misiniz lütfen, biz çıkmak istiyoruz diyorlar. Ben iniyorum, sonra asansör devam ediyor.
Evet, sen asansörün ağırlığını artırıyorsun tabii. Dinamometrenin ölçebileceği en büyük ağırlık Tonguç'um. Mesela burada kaç Newton? 0'dan 50'ye kadar gösteriyor. 50 Newton değil mi Tonguç? Peki ben eğer 60 Newton'luk bir ağırlık atarsam ne olur sence Tonguç'um?
Asansör çöker.
Hayır. Dinamometre özelliğini kaybeder. Özelliğini yani esnekliğini kaybeder. Yani yayın fizyolojisi bozulur. Yayın içi bozulur. Yayın içi bozulunca sen normalde kapasitesinden daha fazla bir şey yapıyorsun. Eski haline gelemez ve dinamometre bozulur diye düşüneceğiz. Dolayısıyla maksimum ağırlık neyse ondan daha fazla takamayız diyoruz. Yoğunluk konusu da 8. sınıfta öğreneceğimiz aslında sıvı basıncı konusu için çok gerekli bir altyapı. Dolayısıyla yoğunluk dediğimiz şeyi çok iyi anlamamız gerekiyor. Mesela Tonguç'um, yoğunluk dediğim şey birim hacmin kütlesine biz yoğunluk diyoruz.
Yoğunluk.
Hatta diğer bir adı ise öz kütledir Tonguç evladım benim. Yani evet, gene hakiki kütle yani öz kütle veya yoğunluk diyoruz.
Hakiki kütle.
Peki Tonguç, mesela ördek oyuncağı attığımız zaman suyun içine yüzer değil mi?
Evet.
<coughs> Ama cam bilye veya demir misketi attığımız zaman bir anda suyun içine batar.
Parayı atarsak da batar.
Plastik ördeğin yüzmesinin nedeni suyun yoğunluğunun ördeğin yoğunluğundan fazla olmasıdır.
Bilyenin yoğunluğundan da az olmasıdır bilyenin batmasının nedeni. Yani sen bunun yoğunluğu fazla olduğu için battığını, bunun yoğunluğu az olduğu için yüzdüğünü söyleyebilmen gerekiyor. O zaman hemen şöyle bir sıralama yapıyorum. Batmanın sebebi, bak bilyenin yoğunluğu büyüktür. Sudan olduğu için batar. Su da ördekten fazla olduğu için ördek yüzer veya ördek sudan daha az olduğu için ördek yüzer. Bunu çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. O zaman batma yüzme ilişkisi aslında tamamen yoğunlukla alakalı olan bir şey değil.
O kocaman gemiler o yüzden mi batmıyor hocam?
<laughs> Yoğunlukla alakalı olan bir şey. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Aynen koskocaman gemiler neden batmıyor dersen onların ağırlığı, kütlesi önemsiz aslında. Onların neyi önemli? Yoğunluğu önemli. Yoğunluğu azsa yüzer. Yoğunluğu azsa dünyanın en büyük gemisi de olsa suyun üstünde yüzebilir.
Ama bozuk para pat diye düşüyor değil mi hocam?
<coughs> Aynen öyle. Yoğunluğu fazla olacak. Tonguç'um yoğunlukta şunu bilmemiz gerekiyor. Mor deve formülünü bilmemiz gerekiyor. Mor deve formülünde ne diyor? Kütle eşittir yoğunluk çarpı hacim diye bir formülümüz var. Bu mor deve formülünü normalde bir formül üçgeniyle oluşturabiliriz. Mesela tablo okumada şunu bilmemiz gerekiyor. Metal bir kuş var. Kütlesi 200, hacmi 100, yoğunluğu kaçtır diyor. Hemen ben bunun bir tane formül üçgenini yapıştırırım. Formül üçgenini de şöyle çizdikten sonra formül üçgenini. Şimdi kütlesini yerine yazarım. Bak M dediğimiz şey Tonguç'um kütledir. D dediğimiz şey yoğunluktur. V dediğimiz şey de hacimdir. O zaman ben kütlesini yerleştiriyorum. 200. O zaman buraya 200 yazdım. Yukarıda 200. Hacmini yazıyorum. Hacim buradaydı. O zaman buraya 100 yazıyorum. O zaman ben bunu soruyorum. Şimdi bunu sorarsam ben bak bu eşittir. Bu bölü, bak burada bölü işareti var. Budur. Dolayısıyla soru işareti 200 bölü 100 olduğuna göre 200 bölü 100'den 2 gram bölü santimetre küp çıkar ki yoğunluğun birimi de gram bölü santimetre küptür diyoruz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet canım.
Niye K, Y, H yazmıyor da M, D, V yazıyoruz hocam?
Tonguç'um İngilizce çünkü buna mass dedikleri için aslında kütle diyoruz.
Ha.
Buna da density dedikleri için D diyoruz. Yani İngilizceden bize geçmiş. Çünkü onlar önce oldukları için.
Oo, çok elit o zaman hocam.
Yani onlar bu tarz birimlerle çok uğraşmışlar ve bunların adlarını onlar oturtmuşlar. Dolayısıyla keşke biz de böyle bir şey yapabilseydik de bizim de K deseydik, Y deseydik falan filan. Şimdi Tonguç'um plastik ördeğe baktığımız zaman hemen onun da bir formül üçgenini çizelim.
Plastik ördekte hemen formül şeyini hemen yerine koyalım. Hacmi 50'ymiş. Buraya 50 yazdım. Yoğunluğu 3'müş. Bunu soruyor bize. Şimdi bunu soruyorsa bu eşittir. Bu çarpı budur diyoruz. Bu ikisinin çarpımı kaçtır Tonguç'um? 150'dir diyoruz. Böyle sorularda çözebiliyoruz Tonguç'um. O zaman ne yaptık? Bir form.
Üsttekini bulmak için alttakileri çarpıyoruz.
Aynen, kütle yoğunluk hacim arasındaki ilişkide bu ikisini çarparsın. Bunları da birbirine bölersin aslında diyoruz diğerlerini bulabilmek için. Grafik yorumlamaya bakalım Tonguç'um. Şimdi bir tane grafik verdi bize. İki tane grafik verdi. Bir tane arabanın, bir tane de motosikletin. Aynı grafiğin içinde. Burada şöyle unutma. Bak, arabanın çizgisi bu. Motosikletin çizgisi bu. Şimdi arabanın yoğunluğunu soruyorsa bize yapmamız gereken şey ne yapmamız gerekiyor? Yoğunluk ikinci formülü göster. Şöyle ikinci formülü göstereyim sana ama göstermeden önce şöyle yapalım. Burası M'ydi, burası D'ydi, burası V'ydi.
Mor deve.
D eşittir M bölü V değil mi Tonguç'um?
Evet.
D eşittir M bölü V'dir. Yani Dede muzu böl ver şeklinde bir kısaltmada söyleyebiliriz.
Aa, afiyet olsun.
Dede muzu böl ver diyoruz. Dolayısıyla ikinci formülü de söyledikten sonra şöyle yapalım. Şimdi bunun arabanın M'si nedir, V'si nedir? Arabanın M'si nedir, V'si nedir bulabilmek için bir nokta bulmam gerekiyor üzerinden. Mesela arabanın üzerinden, arabanın grafiği üzerinden şu noktayı alsam Tonguç'um.
Alalım hocam.
Bunun M dediğimiz şey zaten kütle, V dediğimiz şey de hacim. Kütlesi çat 20 çıkıyor. O zaman hacmi de çıkıyor, 5 çıkıyor değil mi? O zaman dede muzu böl verden D eşittir 20 bölü 5'ten 4 çıkar arabanın yoğunluğu diyorum. Süper zekisin. Peki motosiklet için aynı şey yapmam gerekiyor. Motosikletin de şunu yaparım Tonguç. Mesela şu noktayı alabilirim. Veya bu noktayı alırım. Okuyabileceğim noktalarım hiç fark etmez. Burada bu noktayı alalım mesela. Bu noktanın 10'muş. Bu noktanın 10'muş. O zaman kütlesi 10. Dede muzu böl ver. Kütlesi 10. Hacmi de 10. Çat 1 çıkıyor bunun yoğunluğu da diyoruz.
Aa.
Yoğunluk hesaplamaları da bu şekilde yapabiliyoruz. Mesela bir tane soru yapalım seninle bu konuyu tam net pekiştirebilmek için. Suyla doldurulmuş dereceli...
Hocam bu konudan sınavda soru gelir mi?
Tabii ki gelir, gelmez olur mu?
Aa.
<coughs> Suyla doldurmuş. Bu konu 8. sınıftaki konuları anlayabilmek için çok iyi bir temel oluşturuyor. Suyla doldurulmuş dereceli silindire kütlesi 480 gram olan bir taş bırakılıyor. Su seviyesi 120 santimetreden 240 santimetre çıkıyor. Bir anda 120'den 240'a çıkıyormuş. Allah Allah. Buna göre taşın yoğunluğu bulalım demiş. Bir kere Taşı bunun içine attığım zaman niye bu su seviyesi artıyor? Çünkü taşın da bir hacmi var. Taşın hacmi bu su seviyesinin artışı kadardır. Yani buradan buraya kadardır. Burası 120 idi. 120'den 240'a kadar çıktıysa 240 eksi 120'den 120 santimetre küp taşın hacmi diyebilirim. O zaman taşın hacmini biliyorum. V'yi biliyorum. Formül üçgeni yerleştirelim. Formül üçgene M, D, V ile hatırlıyorsan. Bunu biliyorum. Hacmini 120 buldum. Peki kütlesini vermiş mi? Evet. 480 vermiş bunu da. O zaman ben yoğunluğunu bulabilmek için bunu buna bölerim. Yani 480 bölü 120'den çat, o da zaten 4'tür. 4 gram bölü santimetre küptür.
Dede muzu böl ver.
O zaman ne diyorum? 480'i 120'ye böldüm. 4 gram bölü santimetre küpte bu da birimidir diyoruz ve yoğunluğunu da hesaplamış oluyoruz. Süper zekisin Tonguç. Bir tane daha bir yorum mantığını yapmamız gerekiyor. Şimdi Tonguç'um gölün üstündeki su donduğu zaman ne olur? Buza dönüşür değil mi? Göllerde bulunan su aslında kışın yüzeyden donmaya başlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bunun sebebi Tonguç'um, bunun sebebi altı donmaz ya, alttaki canlılar yaşayabilsin diye.
Ha, altı donmuyor mu hocam? Altta su mu var hala? Ha.
Burada buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan nedir Tonguç'um biliyor musun? Küçüktür. Bu çok enteresan bir şey. Buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük olsaydı eğer aşağı batardı ve aşağıdaki bütün canlılar ölürdü. Ama bu sayede deniz altındaki yaşam, göllerin altındaki yaşam devam ediyor diyoruz.
Mortanzim.
O yüzden gölün yüzeyini kim buzla kapattı diye soru sorduğumuz zaman aslında bu soğuk hava aslında yüzeyden dondurmaya başladı gölü ve ne yaptı? Gölümüzde tamamen buz gibi oldu.
Buzlar adeta suyun üzerinde yüzüyor o zaman değil mi hocam?
<coughs> Aynen öyle. Zaten buzlu kola içerken de veya buzlu bir içecek içerken de buzlar yukarıda durur.
Teşekkürler.
Şimdi Tonguç'um civa, zeytinyağı ve su. Üçünün de farklı yoğunluklara sahip olduğunu söylemişiz. Gram bölü santimetre küp, gram bölü santimetre küp. Yoğunluklarını vermişiz. Şimdi bunların üçünü de bir kabın içine koyduğumuz zaman işte birincisi böyleymiş, ikincisi böyleymiş, üçüncüsü de bu şekilde duruyormuş bir kabın içinde. Peki birbirine karışmadan duruyorlar. Sence birinci sıvı hangisi? Yani en alttaki sıvı hangisi? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Sence en alttaki sıvı hangisi Tonguç evladım benim?
Çok basit bir soru hocam. Zeytinyağı tabii ki.
İşte patlarsın. Neden patlarsın? Çünkü yoğunluğu az olduğu için en alttadır. Hayır, yoğunluğu fazla olan ağırdır. O yüzden aşağı çöker. O yüzden en alttaki sıvı civadır Tonguç evladım. Yani birinci sıvı civadır. İkinci sıvı ise aralarında olan zımbırtı sudur. En yüz üstteki sıvı ise yoğunluğu en az olan zımbırtı, yani zeytinyağıdır diyoruz Tonguç evladım benim. Süper zeki.
Ha, zeytinyağı gibi üste çıkma diyorlar.
Zeytinyağı gibi üste çıkma denilen bir şey var.
Zeytinyağı. Tamamdır hocam.
Tebrik ediyorum seni.
Evet, kütle ağırlık arasındaki farklara bakalım şimdi. Kütle ağırlık arasındaki farklara baktığımız zaman şimdi Tonguç'um bir kere 7.
Efendim hocam.
sınıfta sen kütleyi öğrendin, ağırlığı öğrendin. Bir de aslında basıncı öğrendin. Yani çok enteresan. 8. sınıfta da aslında yine basınç göreceksin. Ama 7. sınıfta müfredat değişikliğinden dolayı böyle oldu tabii ki senin için. 8. sınıfta göreceğin basınç konusunu aslında 7.
Dinamik bir müfredatımız var hocam.
sınıfta da öğrenmiştin. Şimdi bunun tekrarını yapacağız. Birazcık daha ileri versiyonlarını göreceğiz tabii ki. Ama şunu unutma ki şu anda göstereceğim konu aslında 8. sınıfla çok da farklı değil diyoruz. Ama öncesinde 7. sınıfta öğrendiğin kütle ağırlık arasındaki ilişkiyi veya farkları öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi Tonguç'um herkesin bildiği bir şey var. Mesela senin kütlen ne kadar Tonguç'um?
98 kilo.
Harika. 98 kilogram.
Kilogram.
Peki ağırlığın ne kadar biliyor musun Tonguç evladım?
98 kilogram hocam.
Hayır, bir şey söyleyemezsin.
Aa.
İlk başta bana ne sorman gerekiyor? Ben neredeyim diyor sormak. Sor bakayım bana neredeyim diye.
Ben neredeyim?
Ha, dünyadasın. O zaman ağırlığın kaç kilogramdır?
98.
Hayır, 980 Newton'dur.
Hayda.
Bak şunu unutma.
Ben o kadar şişko muyum hocam ya?
Ağırlık bir kuvvettir. Kütle ise madde miktarıdır. Dolayısıyla ağırlığı ben kuvvetin birimiyle yani Newton'la göstermem gerekiyor. O zaman ağırlık bir yer çekimi kuvvettir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Peki Tonguç'um, bak burada kilogramla bunu Newton'la gösterdim. Kilogram Newton. Kütleyi ölçebilmek için kullandığımız alete biz terazi diyoruz. Eşit kollu terazi veya terazi. Ağırlığı ölçmek için kullandığımız alete dinamometre diyoruz. Dinamometre zaten çıkıntılar oluyordu ve o çıkıntılarla biz kaç tane bölme varsa ona göre sayıp dinamometrenin kaç Newton ölçtüğünü görebiliyorduk. Peki bir cismin ağırlığı her yerde aynı mıdır Tonguç evladım benim?
Evet, her yerde aynıdır.
Hayır, değildir. O yüzden sana sordum zaten. Neredesin, neredeyim ben diye sor. Mesela Tonguç'um, aynı cismin farklı gök cisimlerinde ağırlığı farklıdır mantığını çok iyi bilmen gerekiyor. Mesela Tonguç, sen dünyada kaç kilogram, kaç Newton'dur Tonguç'um?
900.
98 kilogramdın.
Evet.
Yani kütlen buydu senin. Kütlen buydu. Ağırlığın ne kadar Tonguç'um? 980 Newton'du.
Resmen tonmuşum ben ya.
Ama sen Ay'a gitsen kütlen ne olur Tonguç biliyor musun? Kütlen ne olur?
Azalır.
Hayır, kütlen hiçbir zaman değişmez.
Ha iyi bari.
Kütlen hep aynıdır. Yani senin madde miktarı... Ay'a gittiğin zaman kafan mı gidiyor veya işte ellerin mi kopuyor? Allah korusun öyle bir şey olmasa peki. Hani böyle bir şey olmuyor değil mi? Madde miktarın değişmiyor. Ama ağırlığına baktığımız zaman çok enteresan bir şey oluyor Tonguç'um. Ağırlığın mesela diyelim ki 212 Newton'a düşüyor. Allah Allah. Ne oldu sence burada Tonguç'um?
Ağırlığım azaldı.
Harika. İşte bu kadar. O zaman hafifledim hafifledim diyoruz. Neden? Çünkü farklı gök cisimlerinde farklı ağırlıklara sahibiz.
Ve hani şunu da söylemek istiyorum. Tabii ben tam bir hesabını yapmadım. Hesabını yapamadım. 170 gibi bir şey oluyor galiba. Burada normalde dünyada mesela 60 Newtonsak biz ayda kaç Newtonuzdur biliyor musun Tonguç'um? 10 Newtonuzdur. Yani dünyada ayda dünyadakinin 6'da 1'i kadarızdır diye bir kolay bir yol öğretebilirim sana. Tonguç'um işte geldik basınçla ilişkisine. Bizim ağırlığımız ne kadar fazla...
Artık yavaş yavaş 8.
Şimdi aynı öyle.
sınıfa yaklaş.
Mesela ben elimi koydum. Elim bir basınç uyguluyor değil mi buraya Tonguç'um? Elim neden basınç uyguluyor? Çünkü elimin bir ağırlığı var. İşte ağırlık katı basıncına neden oluyor aslında. Katı basıncı da iki şeye bağlı aslında. Birincisi kuvvete bağlı Tonguç'um. İkincisi ise Tonguç'um yüzey alanı dediğimiz şeye bağlı. Şimdi kuvvete nasıl bağlı? Tonguç'um sen mesela bir de şişman halin, gömleklerin düğmeleri patlayacak gibi görüyorsun.
Kavuşmuyor hocam.
Şimdi Tonguç'um sen hangisine daha fazla basınç uygularsın yere sence?
Tombiş halimde.
Aynen öyle, süper. Çünkü burada uyguladığın kuvvet daha fazladır. Neden? Çünkü ağırlığın daha fazla. Dolayısıyla ağırlık ne kadar fazla olursa o kadar kuvvet fazladır ve katı basıncı o kadar fazladır diyebiliriz. Peki bir de şöyle düşünelim Tonguç'um. İkisi de 45 kilogram. Bir Tonguç'un zayıf hali, bir de Tongül. Yüzey alanlarına baktığımız zaman şimdi bu bayan ne yapıyor? Parmakları üzerinde duruyor. Ama bu arkadaş da geniş paletler üzerinde yürüyor. Hangisinin basıncı daha fazla Tonguç evladım? Hangisi mesela karda yürüse daha fazla batar?
Soldaki tenis raketi giyen.
Hayır, o daha fazla batmamak için zaten bunu giyiyor. Bak, basıncı daha fazla olan daha fazla batar.
Ha.
O zaman bu kadın daha fazla batar. Neden diyeceksin? Çünkü incecik bir alana bastırıyor. O zaman yüzey alanına bağlıdır ama nasıl? Ters orantılıdır. Yani yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Bak bu çok önemli bir mantık. Basınç burada azken burada basınç fazladır. Bu çok çok acayip önemli bir mantık. Zaten 8. sınıfta bunları işleyeceğiz sonuç. Ödüllü sorumuzu yaptım uçum yorumlara yolla. Hadi bakalım evladım.